Herkese merhaba. Bugün sizleri yarın akşam gerçekleşecek olan düğün organizasyonumuzun kurulumuna misafir ediyoruz. Bu videomuzda düğünü nasıl kuruyoruz, hangi aşamalardan geçiyoruz, bunlara misafir ediyor olacağız sizleri. İçeriğimize başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler için zile basmayı unutmayın. Yarın akşam gerçekleşecek olan organizasyonumuz için bugün sabah saat dokuzda salonumuza giriş yaptık. Şu anda ekiplerimiz kurulumu gerçekleştiriyorlar. Konseptimiz gizemli bir Toskana yaratıyoruz. İtalya'nın Toskana'dan esintilerini barındırıyor ama aynı zamanda gizemi de veriyor olacağız. Biz uyumadan yarın için hazırlıklarımızı devam ettireceğiz. Sizlerle birlikte kurulum nasıl oluyor, nasıl başlıyoruz bu süreçte, bunlardan kesitlerle birlikte göreceğiz. Öncesi ve sonrası halini göreceksiniz. Hadi gelin hep birlikte neler oluyor bakalım. Evet, artık e, saatlerimiz gece yarısını gösteriyor. Biz hala çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkada koca bir ekip var. İlmek ilmek, emek emek işliyoruz. Şu anda ışık sistemlerimiz kuruldu. Yaptığımız düzene göre, planlamaya göre ışıklarımız takılıyor. Artık hepimizin üstünde tatlı bir yorgunluk var. Uykularımız gelmeye başladı ama durmak yok. Aynen devam ediyoruz. Daha yapılacak çok işimiz var çünkü. Bizim işimizin en tatlı yanı da bu aslında. Bu tatlı yorgunluk gecenin sonunda hiç kalmaması bizim için çok keyifli oluyor. Gördüğünüz gibi ışıklarımız takıldıktan sonra artık dekor kısmına geçiyor olacağız. Bizim için en eğlenceli olan, işimizi en çok gösterdiği kısma başlıyor olacağız. O yüzden artık böyle zaman yaklaştıkça bizim için de heyecan artıyor. altmış santim iyi.
Evet, şimdi tavan dekorlarımız başladı. Tavan dekorlarımızı kuruyoruz. Yavaş yavaş artık dekor bölümüne geçiyoruz. Sadece numaratörü koyarken... Evet, şu anda düğün günündeyiz. Artık akşama sayılı saatler kaldı. Giderek hızımız artıyor, giderek heyecanımız artıyor. Artık masa düzenlerini almaya başladık. Dekorlarımız yerlerini bulmaya başladı. Salon son haline adım adım yaklaşmaya başladı. Burası her an geçtikçe gittikçe güzelleşiyor. O yüzden işimiz çok keyifli. Az sonra çiçekleri de atmaya başlayınca tabii ki buranın ambiyansı tamamen değişiyor olacak. Güzel bir gece bizi bekliyor. Zamanımız gittikçe daralıyor. Artık iyice biz son hız çalışmaya devam ediyoruz. Gelin ve damat salona gelmeden önce biz son hazırlıklarımızı bitirip son halimizi almış olacağız. Ee, gördüğünüz gibi artık bayağı bir şeklimizi almış bulunuyoruz.
Ay çok güzel olmuş Ceren.
Ceren ne yaptın ya? <laughs>
Şahane olmuş.
Evet. Muhteşem olmuş ya. Yani muhteşem olmuş. Süper olmuş ya.
Ay şu şeylere bak.
Tapınak gibi ya, süper ya. Tam istediğim gibi benim ya. Muhteşem valla. Çok eline sağlık Ceren ya.
Hadi ağlayacağım şimdi. Bütün gün ağlamadım, beni ağlattın ya.
Lan muhteşem olmuş ya. Ben çok aşırı beğendim.
Beni ağlattın.
<laughs> Benim çok daha güzel hayalimden ya. Vallahi çok güzel ya.
Ceren şahanesin ya. Şahanesin.
Beğendin mi?
Süper o Ceren. Eline sağlık. Ciddi çok güzel olmuş.
Senin sana yani ağlayacağım şimdi, zor tutuyorum kendimi.
<laughs>
Çok teşekkür ederim her şey.
Ve sona geldik. Az sonra misafirlerimiz içeri girecekler ve davetimiz yavaş yavaş başlayacak. Bizim bir organizasyon sürecimiz bu şekilde geçiyor. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.